De yoksul mu?
Tamam.
Türk milletinin bağımsızlığı, vatanın bölünmez bütünlüğü ve kutsal değerlerimiz uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Türk Büro- Sen Burdur Şubesi olarak ecdadımıza olan vefa borcumuzun bir nişanesi olarak bugün tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz adına lokma tatlısı ikramı gerçekleştiriyoruz. Bu anlamlı etkinlikte hem şehitlerimizin hatırasını yaşatmak hem de milletçe birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek istedik. Şehitlerimizin bizlere bıraktığı kutsal mirasa sahip çıkmak, onların aziz hatırasına layık olmak için çalışmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Murat kapıyı
Poşet lazım.